Arkadaşlar herkese öncelikle iyi geceler dilerim. Şimdi video analizlerimizde, hisse senedi analizlerimizde, Borsa İstanbul analizlerimizde devamlı söylediğimiz bir konu vardı. Şirketlerimizden çok çok iyi karlılık oranları geliyor. Çok iyi bilançolar geliyor. Endeks sıkışık seanslar geçiriyor. Endeksimizin daha yüksek seviyelerde olması gerektiğini söylüyorduk. Şirketlerin bilanço dönemi olduğunu söylüyorduk. Endeks neden yükselemiyor diye konulardan bahsediyorduk. İşte bunu da savaşın Filistin-İsrail savaşına bağlıyorduk. Bilanço döneminde endeksin, borsa endeksinin daha yükselmesi gerektiğini söylüyorduk. Savaşın ise borsa endeksine baskı yaptığını söylüyorduk. Bazı şirket bilançolarını belki gördünüz. Bazılarını ben zaten videoların üzerinde açıklamalar bölümünde söylemiştim. Bunlardan bir tanesi yine dün akşam geldi. Fakat bugün ARASE videosu yaptım. Fakat videom fazla uzamasın diye ikinci bir ARASE videosuna eklemek istedim. ARASE Doğu Aras Enerji Yatırım Anonim Şirketi Finansal Durum Tablosu Bilanço diye ekranda okuyorsunuz. Bunu ARASE Enerji dün akşam pardon bu akşamki yayını 9 Kasım 2023 18.48'de 9 Kasım 2023 saate ve tarihe dikkat edin. 9 Kasım 2023 saat 18.48 borsa kapandıktan sonra borsa endeksine yani KAP'a ARASE Enerji'nin gönderdiği şirket bilançosunu birlikte sadece ana rakamlarıyla izleyeceğiz. Detaylara fazla inmeyeceğiz. Kısacık bir video olsun diye uğraşıyorum ve bilgi sahibi olun. ARASE Enerji'yi ben uyuyan bir enerji şirketi olarak anlatmaya çalıştım. Bakın şimdi rakamlara bakın. Çok dikkat edin. Rakamlara dikkat edin. Şurası, şu yeşil daire içerisine aldığım bölüm 2023 9 aylık bilançolarını gösteriyor ARASE Enerji'nin. Şurası da şu yeşil çizgi ile yapmış olduğum sağ taraftaki bölüm ise 2022 yılı 12 aylık bilançolarını gösteriyor. Yani şeylere dikkat edin. Sol taraf 2023 9 aylık gösteriyor. Sağ taraf ise 2022 yıllık verilerini gösteriyor tabloda. Dikkat edin. Şimdi Şimdi nereye gideceğiz? Bilançonun ARASE Enerji'nin burada görüyorsunuz bir ton şirket verileri paylaşılmış, KAP'a gönderilmiş. Fakat bunlara ben girmek istemiyorum. Bunlarla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bunlar biraz karışık konular. Yani şirketin alacakları, verecekleri, varlıkları, bir ton borçları, alacakları, uzun vadeli, kısa vadeli, detaylı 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 burada hepsini yazmış ve göndermiş. Nereye geliyoruz? Şirketin en son bize lazım olan kısmına geliyoruz. Bize lazım olan kısmı ARASE Enerji 2023 yılı 9 aylık bilançolarında göstermiş olduğu net karı nereden göreceğiz? Evet, geliyoruz. ARASE Enerji'nin ne kadar güzel bir bilanço açıkladığını görmek için şu yeşil daire içerisine aldığım bölümü okuyun. 2 milyar 2 milyar 283 milyon 2 milyar 283 milyon lira net kar. Ben ARASE Enerji videomda neleri söylemiştim? 250 milyonluk sermaye gösteriyor. Yani kasasında 250 milyon sermaye gösteriyor. Fakat 9 aylık bilançolarında şöyle görüyorsunuz. Daire içerisine alıyorum. Ne kadar yüksek bir kar açıkladığını görüyorsunuz. 2 milyar 283 milyon lira net kar açıklıyor bu şirket. Yani karlılık oranı, FK oranları çok düşük, çok düşük bir enerji şirketi. Yani ARASE Enerji bu fiyatlara kalmaz, çok yüksek yerleri hak ediyor. O yüzden bilançoları göresiniz diye bu videoyu çektim. Yani ARASE Enerji son kapanış fiyatı 50 TL 90 kuruş. Yani 50 TL 51 TL diyelim. 51 TL bu kar oranları çıktıktan sonra ARASE Enerji zaten 4 dolar zirve noktasını görmüş bir şirket. Dediğim gibi kar oranları da çok iyi geldiğine göre önümüzdeki günler ARASE Enerji'de çok daha parlak günler olacaktır. Ve bulunduğu kapanış fiyatı 50,90'da kalmayacaktır diye düşünüyorum. Bu bilançoyu görmeniz için bu videoyu özel çekim yaptım. ARASE Enerji gerçekten üretmiş olduğu sinyaller de çok iyi. Bu akşamki videomda görmüştünüz. Rakamları harika. Gerçekten çok güzel bir şirket. Yani diğer enerji şirketlerinin çok yüksek oranlara çıktığını, FK oranlarının çok yüksek olduğunu bilen vardır, bilmeyen vardır. Ama Ben ARASE Enerji için çekmiş olduğum ilk videomda söylemiştim. Keşfedilmemiş bir ada gibi görüyorum ben ARASE Enerji'yi. ARASE Enerji gerçekten böyle Erzurum şirketi, Erzurum bölgesinin bir şirketi. Gerçekten küçük, yani sermayesinin 5-8 kat fazlası bir kar çıkarmış. Gerçekten çok dikkatimi çeken bir hisse senedi. Yani 4 doları da görmüş bir seviyede, şu anda 1.70 dolar civarlarında işlem görüyor borsada. Önümüzdeki günler enerji sektörü hisselerine öncülük yapacak şirketlerden bir tanesi olarak görüyorum ben ARASE Enerji'yi. Dediğim gibi yani ben haksız yanılacağımı pek zannetmiyorum ama ARASE Enerji hisselerini izlemeye devam edeceğim. Çünkü benim kafama çok takıldı bu hisse senetleri. Ben bunun peşini bırakmam. Birinci videomda da söylemiştim. Bu hisse senedinin peşini bırakmam ben. Çünkü o kadar güzel rakamları var ki. Yani bu fiyatlara 1.70 dolar da bu hisse senedi kalacağını pek zannetmiyorum. Şu kar oranlarına bakın, müthiş. Bu akşam açıklandı. Bu akşam açıklandı. 9 Kasım. 9 Kasım 2023 tarihinde açıklandı. Yani borsa kapandıktan sonra açıklanmış. 2 milyar 283 milyon lira net kar açıklıyor. Gerçekten olağanüstü ARASE Enerji'yi yani peşini bırakmamak lazım diye düşünüyorum. ARASE Enerji bilançolarında sizin görmenizi istediğim için bu videoyu yaptım. ARASE Enerji'yi takibe alın. Yakın takipte alın. Yakın takibinizi alın. İzleme listenizi alın. Çok güzel işler yapacak bir şirkettir bu. Buralarda bırakmazlar bunu. Herkese iyi geceler dilerim.